artan bazı itirazlar var, bazı şikayetler var ve Cumhurbaşkanımıza 210 kW'ın 230 kW'a çıkartılacağını açıklamıştı. Bu konuda bir çalışma var mı acaba? 150 kW, 210 kW'a çıkartıldı. Şubat, 1 Şubat itibariyle de uygulama başladı. Onun yanı sıra çeşitli sosyal kesimlerden de indirimli tarif eden yararlanmaya dönük talepler de geliyor. Şu anda hem bakanlığımız hem de EPDK bu talepleri değerlendiriyor. Henüz net bir şey ortaya çıkmadı. Çıkınca tabii kamuoyumuzla paylaşacağız. Benim şu anda bunlarla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Efendim, özellikle küçük ölçekli işletmelerin elektrik faturaları yüzünden bazı illerde de eylemleri oldu. Bu noktada somut bir çalışma var mı acaba? İşte şimdi demin bahsettim. Esnaflarımızı, küçük işletmeleri, yine bir takım sivil toplum kuruluşlarından gelen talepler var. Bunların hepsini değerlendiriyoruz. Yani çalışmalar devam ediyor. Doğal gazı geleceği ifade ediliyor. Son durumda hem depolarımız açısından hem de bu gaz ne zaman Şimdi Şubat başı itibariyle sağ olsun Azerbaycan bize yaklaşık günlük 4-5 milyon metreküp ilave bir artışı sağladı. O ilave akış halen devam ediyor. İran'dan da henüz tam beklediğimiz kadar olmamakla birlikte e, belli oranda bir akış sağlandı. E, bunları değerlendiren BOTAŞ e, sanayiye olan kısıtlamayı e, dün itibariyle de kaldırmış oldu. Dolayısıyla herhangi bir kısıtlama ne elektrikte ne de doğalgazda söz konusu değil. Efendim eşyans ve küçük ölçekli işletmelerden bahsettiniz ama cem evlerinden bazı sivil toplum kuruluşlarından da itirazlar vardı. Onların tabii statüleri daha farklı. O konuya yönelik bir çalışma var mı acaba? Şimdi Dediğim gibi arkadaşlar, e, doğrudan farklı grupların adını saymadan söyledim. Gelen taleplerin hepsini değerlendiriyoruz. Sivil toplum kuruluşlarımızdan da, küçük işletmelerden ve esnaflardan da gelen talepler var. Bunlara ilişkin farklı e, tarife grupları oluşturulabilir mi diye ekibimiz de çalışıyor. Bitince de e, kamuoyumuzda da paylaşacağız. Teşekkür, teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.